Çıtır. Çıtır. Gel kızım. Ne yapıyorsun? Otluyor mu? He? Otluyor musun? Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya böyle bir giriş yapmak istedim. Hayvanların önüne yemini falan verdim. Şu yamaya biraz hızlı çıktım da soluk soluğa kaldım. Şöyle şurada da ineklerimiz var arkadaşlar. Size onları da çekeyim. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün saat 4'te işten geldim. Geldim arkadaşlar. Direkt buraya babamın yanına çıktım. Babam buradaymış. Hayvanlarımızı buraya güymüş. Biliyorsunuz koyunumuzu sürekli burada otlatıyorduk. Koyunumuz ne yapıyordu? Buradan şu ağladan karşıya geçiyordu. İnekleri güydüğümüz yere geçiyordu. Orada da biliyorsunuz normal çit tel var arkadaşlar. Şurada da komşumuz var. O tarafa geçer diye sürekli bekliyorduk. Biz de ne yaptık arkadaşlar? Burayı güzel tavuk teliyle şöyle göstereyim size arkadaşlar. Tavuk telimizle güzel babamla burayı böldük. Zaten bölülüydü. Tavuk teli çektik yani buraya. Şuradan aşağıda da tavuklarımız var. Çıtırı otelden aşağıda otlatıyoruz ama artık buraya koyacağız. Burada ot bol. <coughs> Vallahi sıkıştım ha. Yamaya hızlı çıkınca. Koyunumuz için de burası 10 numara oldu. Koyunumuz kendi başına burada artık devlet oldu yani arkadaşlar. Burada kendisi böyle takılacak. Mis gibi otların arasında şöyle çiçeklerden yiyor, şeyden yiyor. Yani gözümüz arkada kalmayacak. Buraya köpek falan da giremez arkadaşlar. Zaten biz ara ara buraya da kontrol ediyoruz. İneklerimiz şurada da otluyor. Şöyle göstereyim size. Burada 3 dönüm arkadaşlar. 3 dönüm bir arazimiz var burada. Telle etrafı böllü. Dediğim gibi diğer tarafta dedemin olduğu yerde ot azalınca buraya koyuyoruz. Buradaki ot azalınca öbür tarafa oraya eritiyoruz arkadaşlar. Böyle bir sistem yaptık biz. Hayvan sayımız az olduğu için otla sıkıntı çekmiyoruz arkadaşlar. Yerimiz de var. Çıtır da sürekli o tarafa geçmeye çalışıyor ama o da artık geçemeyecek. Burada güvende. Arkadaşlar bir de şu konuya değineceğim. 100 abone olduk. Hatta 109 abone olmuşuk bugün. Abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla 100 aboneyi geçtik arkadaşlar. 100 abone olduk yani. YouTube'da bize 100 aboneye özel bir tane kupa gibi bir şey resim göndermiş. Onu da şuraya fotoğrafını koyacaktım size ama tebrikler. İlk 100 aboneye ulaştınız diye bir tane kupa gibi bir şey böyle sarı renkte. Onu göndermiş bize fotoğraf olarak arkadaşlar. Onu da size gösteremiyorum çünkü onun üzerine bastığımda bir sorun oluştu diyor.
Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu dediği için onu sizinle çok paylaşmak istiyordum ama paylaşamıyorum. 100 aboneye geçtiğimiz için çok mutlu oldum arkadaşlar. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Abone olan olmayan kişilerden. Çoğu kişi abone olmadan izliyor. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Verdiğimiz emeklere değer en azından. İnşallah 100 abone olduk. Sizlerle beraber inşallah 1000 abone de oluruz arkadaşlar. İnşallah 1000 abone olduğumuz günleri de görür. Sizlerle paylaşırım arkadaşlar mutluluğumu. Vallahi 100 abone hayaldi benim için ilk başta başlarken. Ya kim abone olacak, kim izleyecek diye. Vallahi günlük yaptığımız işleri çekiyoruz arkadaşlar size. Dolu dolu köy hayatını yaşamak istiyorsanız bizlerle bizim yaptığımız işleri kendi yapıyormuşsunuz gibi size hissettirebiliyorsak ne mutlu bize arkadaşlar. İnşallah 1000 aboneye de hızlı bir şekilde ulaşacağız. Ben inanıyorum arkadaşlar. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi ne kadar teşekkür etsem azdır. Allah razı olsun hepinizden. Şöyle şuraya da yem koydum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çıtır sürekli etrafında dönüyor oradaki yemi yemek için. Şimdi ineklerimizi de damına koyacağım arkadaşlar. İşte dediğim gibi arkadaşlar 100 aboneye ulaştık. Ben çok mutlu oldum. İnşallah siz de benimle beraber mutlu olmuşsunuzdur. Vallahi diyecek kelime bulamıyorum. <laughs> Ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz yani. İnşallah videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Lütfen videoları izlerken abone ol butonuna da bir zahmet basalım arkadaşlar. Bir de beğeni butonuna basarsak, bir de arkadaşlar yorum yaparsanız çok şey mi istiyorum bilmiyorum ama ben izlediğim çoğu arkadaşlarımıza YouTube'dan abone oluyorum. Elimden geldiği kadar yorum yapıp hele hele beğeni yapmadan geçmiyorum arkadaşlar emeğe saygı için. İnşallah biz de aynı şekilde karşılığını alırız arkadaşlar. Baksanıza kızlarımız kafa kafaya verdi. Nazlı ile sarı kızımız. Bu arada ineğimiz halen daha buzlamadı arkadaşlar. Buzağı yapmadı. 6'sında günü bitmişti. Bugün ayın 10'u. 4 gün geçti arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Bir tane abimiz vardı. O 10 günü geçer. Bir 10 günü var kafadan demişti ama herhalde onun dediği gibi olacak. İneğimiz. Göğsü yavaş yavaş dolmaya başlamış ama buzağısında böyle dama falan koyduğumda bayağı bir patarıyor. Şeyde Nazlı'da yular vardı. Onu da düşürmüş galiba ya yuları. Şöyle gidelim Nazlı'mıza doğru da. Herhalde o yuları düşürmüş galiba arkadaşlar ya. Ya babam almıştır. Sıkıyor diye mi? Ben geçen sıkıyor mu diye baktım. Biraz sıkıyordu. Ben de ne yaptım? Biraz boşlattım onu sıkmasın diye.
Kızlarım. Allah sağ hemen dama gideceksiniz ha. Samanın üzerine besiyemiyle kepek verdim size. Bol bol verdim. 100 aboneye özel. <laughs> Bunları da yemini bol bol verdim arkadaşlar. Arkadaşlar köyde hayat böyle işte. Vallahi köy gibisi yok. Baksanıza şu yaz geldi. Her taraf yemyeşil. Eriklerde küçük küçük tomurcuk olmaya başladılar arkadaşlar. Eriklerden de bayağı bir bu sene verim alacağız herhalde. Biz eriği ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeşilken yiyebildiğimiz kadar yiyoruz. Yiyemediğimizde kızarınca komposto yapıyoruz arkadaşlar. Yemek yerken falan komposto iyi oluyor. İnşallah onun videosunu da sizlere çekerim. Arkadaşlar baksanıza şöyle maşallah bir maşallah demeyi siz de esirgemeyin. Göğsü dolmaya başladı biraz biraz. Nazlı kızımız daha kızgınlığa gelmedi. Kızgınlık belirtileri var ama inşallah onda tam emin olduğumuzda, kızgınlığa geldiğimizde paytar çağırıp onu da tohumlayacağız arkadaşlar. Bu arada şey de yaparız. Onu tohumlamaya paytar çağırdığımızda koyunumuza da baktıracağız buzlacı mı değil mi diye. Onu da çok merak ediyorum. Buzlacı diye aldık ama bilmiyorum buzlacı mı değil mi. Bazen karnı şiş oluyor, bazen iniyor. Hani biraz da aşağı sarkmış. Bilmiyorum yani. Onun da göğsünde bir süt belirtisi falan da yok. Artık bakacağız hayırlısı. Nazlı kızımız kızgınlığa geldiğinde onu da göstereceğiz yani arkadaşlar paytarımıza. Bir ultrason görüntüsü alacağız ondan. Baksanıza arkadaşlar şunlara ya. <laughs> Kurban olurum size. Maşallah kızlarıma. 40 bin kere maşallah. Maşallah burada doymuşlar arkadaşlar. Çok da güzel ot var. Şöyle sarı sarı çiçekler içinde. Şöyle. Şurada erik ağacı var ya. Onu da size gösterebileceğim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Çok da kamerayı titretmek istemiyorum. Şöyle ona yavaş yavaş gidelim. Şöyle. Arkadaşlar baksanıza. Şöyle bayağı bir daha küçük ama içleri de katılaşmamış. Ben bunlardan alıp alıp şöyle bir tane iki tane arada böyle yiyorum arkadaşlar. Ağzım kamaştı ama biraz. <laughs> Hakkınızı helal edin bu arada. Arkadaşlar abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Beni buralara getirdiniz. 100 abone oldum. Ben çok mutlu oldum. İlk başta hiç böyle olmaz gözüyle bakıyordum.
Videolarımı büyük bir hevesle çekiyordum ama bu 100 abone olmakla beraber daha hevesli, daha kararlı çekiyorum videolarımı arkadaşlar. İnsan böyle daha çok mutlu oluyor. Hepinize buradan çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı abone olarak izlerseniz arkadaşlar beni mutlu etmiş olursunuz. Bana destek için. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Daha güzel, daha doğal köy videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.